Evet kıymetli dostlar, Türkiye geneli denememizi bitirdik. İnsan hakları sorularını çözmek için karşınızdayım. Umarım hem kendinizi test etmek hem de eksikleriniz varsa bu eksiklerinizi görebilmek açısından önemli bir sınav olduğunu ya da sınav geçirdiğinizi umuyorum. Soruların açısından insan hakları kısmında 6 soruyla beraber olacağız. Tıpkı bir önceki sınavlarda sorulduğu formata uygun şekilde sorularınızı formalize etmeye çalıştık. Bu anlamda karşımıza çıkan ilk soru 1948 tarihli Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda kabul edilen İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi. Burayla ilgili tabii soruyu çözeceğiz ama soruyla ilgili, yani İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi ile ilgili bilmemiz gereken aslında çok temel nokta özellikle 30 maddelik bir beyannameden, bağlayıcı olmayan tavsiye niteliğindeki belgeden söz ediyoruz ve son 10 maddesi bu anlamda önem arz ediyor. Burada soru yapılabilecek başka seçenek olarak hakların kısıtlanması ile ilgili, genel sınırlanması ile ilgili bir kısmı ben soru olarak sizlere sordum. Burada 1948 yılında kabul edilen İnsan Hakları Beyannamesi'ni incelediğimizde evet başkalarının hak ve özgürlüklerine saygı gösterilmesi veya işte bunların korunması, kamu düzeni veya genel ahlak, pardon, genel refah veya toplumsal bir düzende, toplum ya da demokratik bir toplumda ahlakın korunması bu anlamda İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ne göre öngörülen hak, yani yaşam hakkı, mülteci hakkı gibi öngörülen hakların sınırlanması için kıstas olarak karşımıza koyulmuş ama E şıkkında yer alan savaş durumu İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ne göre hakların sınırlanması için herhangi bir koşul olarak karşımıza çıkmıyor. O anlamda ilk sorumuzun doğru cevabı E şıkkında yer alan savaş durumu. İkinci sorumuz tıpkı sınavda sorulacağı gibi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, yani Avrupa Konseyi'nin 227 belgesinden biri olan Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ki kesinlikle soru sorulacak bir belge. Özellikle 10 sorudan 6 soruya düştükten sonra 2 soruyu buradan sormaya başladılar ve sorular artık detaylandırılıyor. Burada toplam zaten 13 tane hak var. Bu 13 hakkın nasıl düzenlendiğini lütfen bilelim arkadaşlar. Ben size adil yargılanma hakkını bu anlamda soru olarak sordum. Adil yargılanma hakkına baktığımızda Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne 6. maddede 5. hak olarak karşımıza çıkıyor. Zaten burası 3 bölüm halinde düzenleniyor. Hani hakkı tanımlıyor. Hakta işlenen kişinin masumiyet karinesini tanımlıyor. Ayrıca bir suç ithamında bulunan bir kişiye asgari olarak hangi koşullar sağlanması lazım? Bunları düzenliyorlar. Bu üç başlıkta baktığımızda evet mahkeme kararları aleni olarak verir. Kural bu şekilde esastır. Tabi istisnası mevcut. Yine aynı şekilde kamuya açık bir yargılama yapılması esastır. İstisnası mevcut olabilir. Aynı şekilde bir suç işlendiğinde, yani suçlu olduğunu iddia ettiğimiz kişinin kendisini savunması için ona bir zaman ya da kolaylık sağlanması gerekiyor. Yine aynı şekilde masumiyet karinesi, E şıkkındaki masumiyet karinesi mevcut. D şıkkını incelediğimizde arkadaşlar Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi devletler üstü bir organizasyon olduğu için şunu öngörüyor. Diyor ki bir Alman vatandaşı Türkiye'de yargılanıyor olabilir. Dolayısıyla Türkiye'deki yargı modelinde Türkçe kullanıyor olabilirsiniz ve yabancı bunu anlamıyor olabilir. Eğer böyle bir durum söz konusuysa yabancıya ücretsiz bir şekilde tercüman hakkı vermeniz gerekiyor. D şıkkını incelediğimizde ücretini ödeme koşulu ibaresi sorunun şıkkını yanlış yapıyor ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne göre adil yargılanmanın ihlali olur. Yani bir yabancıdan tercüman ücreti talep edersen adil yargılanma hakkını ihlal etmiş olursun. Bu kapsamda sorumuzun doğru cevabı D şıkkında yer alan ibaredir. Burada karşımıza gelen soru mahkemenin iç tüzüğüyle ilgili. Bu soruyu yapabilmeniz için aslında biz bu soruyu buraya inşa ederken ya da buraya koyarken şunu düşündüm. Adaylarımız Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin birimlerini biliyor mu? Ki kısaca tekrar edelim. Bu birimler yargı birimleri ve genel kuruldur zaten. Genel kurul yargı birimi değildir. Dikkat edin. Tek yargıç, komite, daire ve büyük daire yargı birimidir. Bu yargı biriminin görevlerini mutlaka bilmemiz lazım. Bir. Artı yargı birimi olmamasına rağmen Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne dayalı olarak mahkemede söz hakkı olan noktada önemli bir birim olan genel kurul var. Genel kurul kabaca ne yapıyor? İç tüzüğü kabul ediyor. Mahkemenin başkanını, yardımcılarını seçiyor. Aynı zamanda kimin tek yargıç olarak çalışacağını, kimin komitede, kimin dairede, büyük dairede çalışacağını belirliyor ve bunları 12 ayda bir revize ediyor. Bu işlemi biliyor olmamız lazım. Bu soru çerçevesinde söylediğim gibi yargı birimlerini ve genel kurulunun görevlerini biliyor olmamız bu soruyu yapmamıza yeterlidir. Eğer bu soruyu yanlış yaptıysanız lütfen yargı birimlerinin görevleri ve mahkeme genel kurulunun görevlerini bilelim. İki soru da ulusal mevzuattan sorulacak arkadaşlar. Yine ben altını tekrar çiziyorum. Bu sınavda kişisel verileri koruma kanunu mutlaka sorulma ihtimali yüksek gözüküyor arkadaşlar. O anlamda kişisel verileri koruma kanunu mutlaka bilin. En azından ders notlarınıza iyi bakın. Hiçbir şey yapmıyorsan en azından kanun metnini bir defa okuyup göz aşinalığı oluşturun. Kanun metnini okuduğumuzda ÖSYM'nin soru havuzunda olduğunu bildiğimiz ama henüz kimseye sormadığını bildiğimiz bir soru kalıbı var. Kişisel verileri koruma diyoruz ya. Peki hocam kişisel verinin içinde özel veri yok mudur? Evet, vardır. Peki toplum içinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde neyin özel veri olduğunu, mesela benim bir sevgilimin olması özel veri midir? Ya da benim bir eşimin olması, Benim kimlik numaram olmam ya da benim sağlığımla ilgili bilgiler özel veri midir? Kanun koyucu irade 6. maddede şifayen açık bir şekilde saymış arkadaşlar. Kanun koyucu irade açık bir şekilde saydığı için lütfen kanunun 6. maddesinde işte ırkıdır, dinidir, belki vakıf ya da sendika üyeliğidir, sağlığıdır, cinsel hayatıdır, ceza mahkumiyeti ya da güvenlik tedbiri olabilir, biyometrik verileri, genetik verileri olabilir, siyasi düşüncesi olabilir, felsefi düşüncesi olabilir. 6. maddeyi incelediğimizde 6. madde ulusal kimlik numarası, yabancı kimlik olabilir, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası olabilir. Kimlik numarasının özel nitelikli veri olmadığının altını çiziyorum. Bu soruyu yapabilmen için 6. maddede düzenlenen özel nitelikli verilerin ne olduğunu bilmen lazım. Ki kanun koyucu irade geçen sene özel nitelikli verilerin işlenmesi noktasında değişiklik yaptı. Dolayısıyla soru bize evet güncel mevzuat kısmında özel nitelikli veriyle yapılan güncellemeyi de sorabilir. Ama bunu bir tık geriye atıp nerede kanun düzenleme yapmış ya da kanun koyucu irade özel nitelikli veri olarak neyi tanımlamış? Bunu biliyor musun sorgusu yapıldığında çok can alıcı bir soru olur. Son zamanlarda pek sık sorulan bilgi edinme kanunu aslında bir sonraki sorumuz. Bu da ulusal mevzuattaki ikinci soru olarak karşımıza geliyor. Bilgi edinme kanunu ile ilgili uzun cümleler içeren sorular yapılabilir. Henüz ÖSYM böyle uzun cümleler yapılan bir soru hazırlamadı. Ama artık bunun da suyunun ısındığını bilelim arkadaşlar. Burada bilgi edinme kanunu da oldukça basitçe anlaşılabilecek bir kanundur. Süreler tabii iş günü müdür, gün müdür tartışma yaşatabiliyor. Dolayısıyla burayı ayrı bakmak lazım. Ama bilgi edinme kanunu kapsamında olan ve olmayan kısımları iyice bilelim. Burada sorumuzun şıklarına baktığımızda A şıkkında yer alan haberleşme gizliliği esası. Bizim için haberleşme gizliliği esası önemlidir arkadaşlar ve kanun koyucu irade diyor ki eğer bir kişinin haberleşme gizliliği esasını ihlal edecek bilgi ve belgeler isteniyorsa bu kesinlikle kanun kapsamı dışındadır. Bunun istisnası yoktur arkadaşlar. Yani benim eşimle konuştuğum, çocuğumla konuştuğum ya da arkadaşlarımla, eşimle, dostumla konuştuğum kimseyi ilgilendirmez ve eğer bunu ihlal edecek bir bilgi belge talep edersen kanun koyucu irade bu bilgi ve belgelerin karşılanmayacağını, yani Türkiye'de telekomünikasyon şirketine yazdığınızda ben Ahmet Taş'ın eşiyle şu tarihte ne konuştuğunu istiyorum dersen bu bilgi güveni, haberleşme gizliliğini ihlal edeceği için reddedecektir. A şıkkında ancak bu bilgi ve belgeler ibaresiyle başlanan kısım soru şıkkını yanlış yapıyor. Çünkü ihlal noktasına odaklanın arkadaşlar. Haberleşme gizliliği ihlal edilmesi durumunda bunun bilgi edinme kanunu kapsamının kesinlikle dışına çıktığını biliyor olman bu soruyu yapmanda yeterli bir bilgidir. ÖSYM de bu tarz bir soru sorduğunda böyle püf, küçük ama soruyu yapmaya yeterli bir veriyi biliyor olman sana bu soruları yapmayı sağlar. ÖSYM sorduğunda da rahatlıkla yapabilirsin. O anlamda bilgi edinme ile ilgili ulusal mevzuattaki ikinci sorumuzun cevabı A şıkkında yer alan haberleşme gizliliği esasını ihlal edecek bilgi ve belgeler istisnasız bir şekilde kanun kapsamı dışındadır. Son sorumuz artık ÖSYM klasik hale geldi ve kavramlardan, insan hakkı ile ilgili kavramlardan soru sormaya başlıyor. Son 2 senedir Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin teamül uydurduğu, işte takdir marjı gibi bu tarz sorular sormaya başlıyor ve literatürdeki diğer kavramları da biliyor olmanız bu anlamda soruları yapmanıza yardımcı olacak arkadaşlar. Biz derslerde de zaten materyalin içinde, ders materyalinin içinde de bu tarz kavramları yerleştirdim arkadaşlar. Sizler de eğer bu soruyu yanlış yaptığında insan hakları ile ilgili kavramlar diye küçük bir arama yapıp bulabildiğiniz materyalleri liste halinde çevirirseniz burada işinize yardımcı olacak önemli bir veri elde etmiş olursunuz. Sorumuza baktığımızda kavramlar kısmında şöyle diyor. Bir kişinin inanç ve aktivitelerinin o kişinin kültüründe yaşayan başka kişiler aracılığıyla bu kişilerin gözlemlenmesiyle anlaşılması gerektiğini öne süren düşünce akımı soruyoruz. Burada kültürel relativizmden bahsediyoruz aslında. Çünkü ben evet Eskimo'lara örnek verirler genelde. Eskimo'larda bir işlem yapılıyor olabilir. Bizim düşüncemize ya da bizim kültürümüze ters geliyor olabilir. Ama biz kültürel relativizm kavramı gereği o kişinin kendi kültür yapısı içinde biz bunu tartışmamız gerekiyor. Buna göre kanaat oturmamız gerekir. Yani dışlama ya da ayıplama gibi kavramları bunun üzerinden yapmamız gerekir. Bu oldukça ciddi bir tartışmadır. Çünkü insan haklarının evrenselliğiyle alakalı bir kavram ve tartışma getiriyor. Denememizin bu anlamda size katacağı kavram noktasıdır arkadaşlar. Bu kavramı bu deneme vasıtasıyla sizlerin dikkatinize çekmek istedim. Umarım faydalı olmuşumdur. Toparlayarak denemenin bu kısmı ile ilgili, insan hakları kısmı ile ilgili söylemem gereken nokta çok net arkadaşlar. Deneme gerçek sınava yakın bir denemedir. Soru kalıpları, şekilleri, işleyişi ve dizaynı, eleyici şıklar tamamen buna uyarlanmıştır. Eğer sorularda hata yaptıysanız az önceki çözümlerde söylediğim noktalara dikkat ederek kendini yeniden bir kontrol etmek ve o noktaları, o eksikliklerini giderecek ek bir çalışma yaparak, gerekli tekrarları da yaparak kendini sınava hazırlaman benim için ya da bizim kurum olarak senden talebim, ricamdır. Çünkü geleceğini etkileyecek bir sınavda bu eksiklikleri giderirsen daha da başarılı olacağını düşünüyoruz. Şimdilik bu kadar. Faydalı bir deneme olduğunu ya da kendinizi kontrol etme noktasında önemli bir deneme olduğunu düşündüğüm denemede başarılar diliyorum arkadaşlar. Sınavda ve çalışmalarınızda da başarılar diliyorum. Şimdilik Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun arkadaşlar.